Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle makyaj çantamı yeniden oluştursaydım hangi ürünleri alırdım adlı bir video çekmek istiyorum. Hazır sevgililer günü gelmişken, her şeyde indirim varken ve Sephora'da çok güzel 10.000 TL üzeri alışverişi 2500 TL ürün hediye ediyorlarken ve her şeyde %20 indirim varken neden olmasın böyle bir şey ve ben neler aldım size bunları göstermek istiyorum. Hadi makyaj çantamı yeniden yaratalım. Hemen mini boy bir tane Libre'yi çantaya atıyorum. Bu benim kurtarıcı parfümüm. Her alanda mükemmel bir parfüm olduğu için hemen alıyorum. Devam edelim. Makyaj çantanın olmazsa olmazı maskara. En sevdiğim, en mükemmel fırçaya sahip maskara bu. Arkadaşlar bir kere alın deneyin ya. En kötü Sephora'ya gidin bir deneyin. Gerçekten bayılacaksınız. Benim gibi kirpikleriniz kısaysa muhteşem. Hemen bir tane primer alıyorum. Tabii ki de olmazsa olmaz. Primer'ı sepetime ekliyorum. Ve 3 ve üzeri alımlarda çok güzel bir indirim olan rujum. Benim favori rujum. Buradan ismini, numarasını öğrenebilirsiniz. Hemen sepete bir tane ekliyorum. Devam edelim. Bir tane pembe ekliyorum. Muhteşem. Bir tane toprak tonlarında bir şey ekleyelim. Günün kurtarıcısı olsun benim için. Devam edelim. Daha sonra bir tane far paleti kesinlikle, yani her alanda her zaman kullanabileceğim. Of, içinde gold var. Bir aslan burcu olarak buna asla hayır diyemiyorum. Ama diğerlerine bir bakalım tabii. Altı renk seçeneği varmış. Yani şu ana kadar en iyisi gold gözüküyor ya. Kesinlikle hiç uğraşmaya gerek yok. 300 numarası olan palet. Tabii ki de fondöten. Fondöten olmak zorunda. Ben B20'yi kullanıyorum. Sepetime ekliyorum. Eyeliner'ımı da buldum. Eyeliner'ımı da ekliyorum. Şunun güzelliğine bakın. Makyaj. Şu anda sepetimde tam bir senelik makyaj malzemem var. Şöyle göstereyim size neler aldığımı. Bir tane mini 30 milimlik Libre parfüm aldım. Maskaram, Eklat yani makyaj bazım. 3 tane ruj seçtim. Yani her giyside kurtarıcı olacaklarını düşünüyorum. Bir tane dörtlü far seti ekledim. Fondötenimi ekledim. Mini boy bunlar. Çok tatlı olacaklar. Göz kalemimi ekledim. Ve eyelinerımı ekledim. Şimdi ben alışveriş tamamlarken siz neler eklerdiniz? Onları yazarsanız çok sevinirim.